Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün yine çok güzel, efsane, on numara videoyla karşınızdayım. Bugün Blok üçe tepki vereceğiz.
Bebeğimin egosuna toz konmaz. Sende trip çok, beni yorma. Diyorlar ex'ten next olur mu cana, ex'ten hiçbir kim olmaz.
Blok üç arkadaşlar gerçekten son altı ayda hayatımızda hızlı bir şekilde giriş yaptı. Ve altı ayda piyasanın sevilen isimlerinden, beklenen isimlerinden biri oldu, bunu söyleyebilirim. Adamın altı ayda çıkardığı dört şarkısı da hit oldu, yani bu çok büyük bir başarıdır bence. Ve kardeşlerim bugün çıkardığı Yaptırıcaz Tırnakları isimli şarkısı çok bekleniyordu söylediğim gibi. Hatta çıkmadan en çok beklenen şarkılardan biriydi diyebilirim. Bu arada Blok üç hep solo ilerliyor. Artık bir feat görmek istiyorum büyük isimlerden biriyle. Şöyle bir Blok üç feat Batu Flex falan filan görsek güzel olur. Zaten Reçkolle şarkısı var biliyorsunuzdur ama daha çıkmadı. Çok lafı uzatmak istemiyorum kardeşim. Direkt tepki kısmına geçelim. Fakat geçmeden önce alt taraftan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bak şu an saat gecenin dört buçuğu, ben senin için video çekiyorum. Bir abone olursan gerçekten çok güzel olur.
Out, show me what you got.
Ha, canım karım, gözlerinden öperim. Beni ararsan çatışmadayım.
Ulan adam her geçen gün daha yakışıklı oluyor ya.
Vaksi bu ne oğlum? Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var. Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. O- Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik. Anlayacağın hırsız biri.
Arkadaşlar şarkı çıkmadan bu nakaratı hepimiz ezbere biliyorduk zaten. TikTok'ta falan bir sürü bu sese video çekildi zaten, biliyorsunuzdur. Klip arkadaşlar şu anlık bana güzel geliyor. Zaten Instagram storiesinde alevli malevli bir şeyler görmüştüm. Orada beklentim yükselmişti. Zaten arkadaşlar Blok üçün aylık dinleyicisi iki milyonu falan gördü diye biliyorum. Yani her klibinde üstüne koyması normaldir.
Halledeceğim, boş yapma. Bunları yapmam aldı beş dakika. Bulovlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz hiç şaka. Yeah, yeah, yeah. İşleri koyup geçiyorlar. Bak anne beni dinliyorlar. Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar. Ben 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 susarım, konuşur dokuz milimetre. Sizinle takılamam, o harbiden yüksekte.
Oğlum beat çok iyi olmuş lan, afro girdi. Beat'i Recep Çakıroğlu yapmış lan, başta kasabın tekini duydum ben. Beat ama güzel yani, ellerine sağlık yapan kişinin.
Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben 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 susarım, konuşur dokuz milimetre. Sizinle takılamam, o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Çok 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 hızlıydım, artık yoruldum. Yeah, harbiden sana kuruldu. O hatun peşinden koşayım istiyor. Koşmak istesem yarışı olurdu. A- a- abicim tamam sakin ol. Bak harbiden yanlış anladın.
Ya Blok üçün bu laf oyunlarına bayılıyorum abi ya. Koşmak istesem yarışçı olurdum falan filan. Harbiden lirikal anlamda da sağlam bir rapçi arkadaşlar bence. Yani akılda kalıcı sözler yazabiliyor. Baksana abi, adam piyasayı fethetmiş ya. beş saatte elli bin dinlenmiş sadece YouTube'da. Ya gerçekten piyasayı kapmış söylediği gibi.
Ara üstümü hiçbir şey bulamazsın. Çünkü ben hepsini sakladım. Eskisi değilim, daha iyiyim. Yapayım müziğimi, rahat edeyim.
Ulan orada ne güzel gülüyordu amına koyayım. Çünkü ben hepsini sakladım.
Ara üstümü Hiçbir şey bulamazsın çünkü ben hepsini sakladım. Eskisi değilim, daha iyiyim. Yapayım müziğimi, rahat edeyim. Herkese selamun aleyküm, ben Ako, piyasanızın yeni sahibiyim. Un- Unutmam hiçbir şey, tutarım kin. Var beynimin içinde Alaaddin. Bir, bir anda patladı, çekildi pim. Duyanlar diyorlar bu çocuk kim? Ben, ben, ben susarım, konuşur dokuz milimetre. Sizinle takılamam Ako harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben
Arkadaşlar ben size yanlış söylemişim. O yaptırıcaz tırnaklarını kısmı nakarat değilmiş. Bu tak tak dokuz milimetre kısmı nakaratmış ama bence yaptırıcaz tırnaklarını nakarat olsa daha iyi olabilirdi.
Ben, ben, ben susarım, konuşur dokuz milimetre. Sizinle takılamam Ako harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle.
Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Genel yorumlarımı yapacak olsam kardeşlerim, ben klibi çok beğendim. Yani beklentimi karşıladı diyebilirim. İnşallah yarın öbür gün klip çalıntı diye bir haber görmem. Çok üzülürüm gerçekten. Aa, güneş doğuyor lan. Onun dışında şarkıda eksik bir şey göremedim. Nakaratta böyle afro giriyor, çok güzel oluyor orası. Bu şarkının en az arkadaşlar bir otuz milyon stream'i var. Bu şarkı da hit olacak, ben size söyleyeyim. Zaten çıkmadan hit oldu şarkı. Siz de görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu videonun da burada sonuna geldik kardeşlerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence gayet güzel bir video oldu. Videoyu beğendiysen kardeşim alt taraftan like atmayı unutma. Bir de kanalıma abone olursan gerçekten efsane olur. Bak bu kadar emek veriyorum senin için. Alt taraftan bir abone ol, efsane olur. Başka yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.